Ateş, Miyamoto Musashi'ye göre nasıl ki kontrol altına alınabilirse insanın faydasına olur.
Evet. Evet. Evet.
Isı, ısı verir, yemek pişirmemizi sağlar, ne bileyim e, faydası olur.
Evet.
E, ama kontrolden çıkarsa yakar yıkar. O da diyor ki e, ateşi dolayısıyla ben savaş meydanına, yani aksiyonun oynandığı yere, yani bizatihi e, yeteneklerin ve becerilerin gösterildiği yere, yani kitabın içeriğine getiriyor bizi.
Evet, evet.
Şimdi e, ateş e, bölümünde e, şunu yapalım istiyorum. Acaba e, bu kitaptan hocamızın bizimle ve diğer samuraylarla paylaşmak istediği bazı pasajlar, bazı bölümler var mı? E, ve hani bunları tercüme ederken, şiir tercümesi yaparken Oğuz Hoca'nın karşılaştığı zorluklar nelerdir?
Evet, ben şimdi isterseniz e, buradan yani şiirlerden bazılarından e, örnekler vereyim. Yani evet, evet.
Çok zarif şiirler değil mi çünkü?
Yani bunlar e, bunlar bu buradaki şiir kalıpları genellikle e, beş yedi, beş yedi yedi e, oluyor. Yani yukarıdan aşağıya saydığımız zaman beş yedi iki satır oluyor, beş yedi yedi üç satırda oluyor. beş satırlık şiirler oluyor genellikle.
Bu arada ama hecelerin sayısını söylüyorsun değil mi? Hece ve vezni.
E, hecelerin sayısını söylüyorum ama onları onları tabii Batı'da çevirirken, yani Japoncasında yazarken e, ip gibi yazmıyoruz biz, yani belli olsun diye bunları mesela beş heceli yazıyoruz, arkasından yedi heceliyi yazıyoruz, arkasından beş heceli, yedi heceli, yedi heceli öyle yazıyor.
Hı. Ha.
Fakat bunu çevirirken genellikle uygulanan usul, yani bütün yaptığım çevirilere baktım, üç satır veya iki satır, yüzde doksanı iki satırda, yani bir beyite çevirmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Ha.
Yani anlamlı olması için Batı şiirinde.
Evet, evet. Batı şiirinde anlamlı olması için.
Batı şiirinde. Evet, benim gördüğüm hemen hemen yüzde doksan dokuz şiirde bir veya iki kişinin haricinde bunları beyitler halinde çeviriyorlar. Şimdi e, ben de bunları e, mümkün olduğu kadar beyit haline çevirmeye çalıştım. Bütün bunları topladığınız zaman beş yedi ne yapıyor? on iki yapıyor. beş yedi on iki yapıyor.
on iki, yirmi dört,
yedi, yedi daha e, eklediğimiz zaman e, otuz bir yapıyor.
otuz bir,
ikiye böldüğümüz zaman on beş oluyor. Yani her bir line evet on beş buçuk oluyor.
on beş buçuk, evet. Hı.
Yani beyite çevirecek olursak bunu on beş buçuk on beş buçuk oluyor.
Evet. Ha, on beş buçuk, on beş buçuk, evet, evet.
on beş buçuk oluyor. Ben de bunu öyle yapmadım.
Hı.
yedi yedilik yaptım. yedi yedilik yaptım. Altta yirmi dört yaptım. Bir hece eksik yaptım. Ama bir beyit halinde yaptım.
Ha. Hı.
Şimdi burada şimdi e, e, örnek veriyorum.
Hı hı.
Şimdi ölüm. Tamam, ölüm konusunu ölüm konusunda e, ne diyorlar? Ee, işte çok sevdiği karısı Kiritsubo bir oğlan doğurduktan sonra Genji'yi doğuruyor. Ee, ölünce imparator kızın avamdan biri olan annesine mektup yazar. İmparatorun mektubu aynen şöyledir. Zamanın kanayan yaramı saracağını umduğum halde öyle olmadı. Daha da azdırdı. Oğlumdan uzak kalmak, onun büyüdüğünü, olgunlaştığını görmemek beni kahrediyor. Sizden oğlumu bana getirmenizi rica ediyorum. O hepimizin ortak yadigarı. Ve de şiir ekliyor.
Ne zaman Miyagi'den, Miyagi kaldıkları yer, çocukla anneannenin kaldığı yer, e, ne zaman Miyagi'den ıslak bir rüzgar esse aklıma o küçücük çalı yoncası gelir.
Hmm.
Oğluna çalı yoncası diyor.
Çalı yoncası, anladım.
Daha büyümdü. Evet, çalı yoncası.
Ha, ne güzel.
Yaşlı kadın bu mektuba bir şiirle cevap verir. Buradaki böcekler öterken üzgün üzgün, acı haberler durmaz, yağar gökten gün be gün diye devam ediyor burada.
Hmm. Acı haberler gökten yağıyor.
Ee, gökten yağıyor. Tamam mı?
Hmm.
Kötü kötü haberler geliyor. Yaşlı kadın bir başka şiirde ölen kızını ve yetim kalan torununu anımsatır. Kuruyan fidanımın yaprak döktü çiçeği, yetim kalan tomurcuk parçalıyor kalbimi. Mesela e, anne, öksüz kalan çocuğu için söylüyor.
Hmm. Ha.
Genci için söylüyor bunu.
Evet.
İmparatora hediye vermek çok yakışıksız olacaktır ama yine de kızının hatırası olarak e, birkaç parça kıyafet ve bunlarla birlikte kızına ait bir saç iğneleri ve taraklar gönderiyor imparatora. Çünkü kız doğurmak için annesinin yanına gidiyor. Sarayda bulunmayı şey yapıyor, hmm, e, reddediyor. Aşk hakkında e, tema olarak gidiyorum şimdi. Aşağıdaki konuşmada Tono Chujo, avamdan bir kız olan e, e, birisiyle gönül ilişkisini Genji'ye anlatıyor ve dertleşiyor. Tono Chujo, Genji'nin arkadaşı.
Hmm.
Bunların hepsi oradan alınma.
Evet.
Diyor, şimdi diyor ki Tono Chujo Genji'ye, kız mutluydu, halinden memnundu ama epey bir süre ondan uzak durmak zorunda kaldım. Sonradan duydum ki karım nasıl yaptı bilmiyorum. Kızı keşfetmiş, ona türlü tehditkar mektuplar göndermişti. Tabii benim hiç haberim yok. Uzun süre ona yazamadım ama ondan bir mektup geldi. Zarfın üzerinde bir yaban karanfili vardı. Benden bir çocuğu olduğunu öğrendim. Tono Chujo'nun sesi titriyordu. Ne yazmıştı diye atıldı Genji. Önemli bir şey değil ama şiiri hala hatırımda. Ben bir köylü kızıyım. Fırlat beni at ama aşkımız çiçek verdi. Sakın onu unutma. Böyle yazıyor.
Aşkımızın çiçeği dediği aslında çocuk değil mi?
Evet, çocuk yani ben bir köylü kızıyım diyor.
Hmm.
Fırlat beni at ama yani senin karın geldi. Bu adamla kocamla bir daha konuşma filan dedi. Bu adam da prens yani. Ve aşkımız çiçek verdi. Meyve verdi diyor. Sakın onu unutma. Bizim çocuğumuz var artık diyor. Kalktım kadını görmeye gittim. Ağlarken çıkardığı iniltiler sonbahar böceklerinin şarkılarına karışıyordu. Çok eski bir aşk hikayesini sahnede seyreder gibiydim. Ona dizelerimi fısıldadım. Açan hiçbir çiçeğe ben kötüdür diyemem. Yaban karanfilimi dünyalara değişmem.
Hmm.
Onun karanfili doğan çocuğuydu. Benim karanfilim ise o kadındı. O benim üstüme hiç toz kondurmadığım yaban karanfilimdi diyor.
Hmm.
Kadın cevap verdi. Akan gözyaşlarından karanfil ıslanacak.
Gönül artık o fırtınalı güzlere katlanacak.
Hmm.
Senden ayrılıyorum artık diyor. Buna benzer burada sitem var, kara sevda var, aşk var.
Peki, ha. Şunu, şunu soracağım.
Ee, e, evet.
Teknik olarak yine de, de devam edersin de çok güzel şiirler.
Evet. Evet.
Ee, bu tekniğe e, biz haiku demiyoruz. Renku var bir de biliyorsun.
Bu vaka, vaka şiirleri bunlar.
Daha uzun. Bir de vaka şiirleri var.
Vaka şiirleri. Vaka şiirleri
Bunları e, bilmeyenler için söylemiş olalım. Vaka şiirleri ne demektir?
yani e, vaka şiirleri va Japon demek.
Japon demek.
E, e, ka dediğimiz zaman şarkı, Kabuki'nin ka'sı aynı zamanda aynı zamanda şiir de demek.
Kada, evet. Hmm.
Bu vaka şiirleri bunların prototipleri, en yani yalın prototipi. Bunun arkasından bunlar değişerek işte haykular çıkmıştır, daha başka şiirler çıkmıştır.
Renkular çıktı, başkaları çıktı. Hmm.
Evet, e, e, bir takım şiirler çıkmıştır. Bunlar birazcık uzayarak, birazcık kısaltarak genellikle bunlar e, kısa olan şiirlerdir. Yani Japonlarda genellikle uzun birkaç e, şairi ortadan e, yani saymayacak olursak e, uzun şiir yazma geleneği Hitomaru denen yedinci yüzyılda yazan bir e, şairin haricinde neredeyse kalmamıştır.
Hmm.
Yok, şimdi bile yok yani uzun şiir yazmazlar.
Şimdi mesela ben son dönem Japon, yani modern, şimdi içinde bulunduğum dönem Japon şiirine e, veya edebiyatına bakıyorum.
Evet.
Mesela buradaki zarafetle aşkı anlatan şiirleri sen daha iyi bilirsin. Daha az rastlanıyor veya yok.
Yok. Yok. Hayat değişti çünkü.
Yani anladım. Yani kadın erkek ilişkisinin iç, içi değişti, içeriği değişti galiba.
Teknolojik bir hayat yaşıyorlar. Tabii, tabii. Burada burada saray sarayda yaşayan insanlar var. Bunlar çalışmıyorlar. E bunların toprakları var, paraları oradan geliyor. Rahatça aşk yaşayabiliyorlar.
Hmm.
Aristokrat oldukları için köylü kızlarıyla en güzellerini seçebiliyorlar.
Ha.
Ve zamanları var, aşka ayıracak zamanları. Yani modern insanın kendisine arayacak, ayıracak zamanı bile yok.
Ha. Ve kaynakları var. Doğru.
Yani ben okula giderken e, en azından bir buçuk saat yolda geçiriyorum. Gelirken de bir de hayatımın üç saati geçiyor. Herkesin öyle yani. Anlatabiliyor muyum yani? Dolayısıyla bu tabii onuncu yüzyıldaki kara sevda, onuncu yüzyıldaki sitem, onuncu yüzyıldaki ölüm veyahut da yaşam hakkındaki on birinci yüzyıldaki aşk hakkındaki şiirler.
Anladım. on bir, on bir, on birinci yüzyıla gözü. on birinci yüzyılın da başı zaten. Yani onuncu yüzyıl sayılır gerçekten.
Evet, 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 evet,
Ben de izninle hocam şu, şu satırları çok beğen, beğeniyorum da.
evet, evet.
Hülyalarımız çok az, ortak geceler nadir. Yutsun beni rüyalar, çektiğim bu ah nedir? Ne güzel çevir, ne güzel çevirmişsin bunu yani.
<laughs> Evet, evet. Yani onu onu özellikle e, tabii tabii özellikle böyle çevirdim.
Genci'ye söylüyor kız. Hmm.
Ben de nereden esinlendim bunu yani açıkça söyleyeyim. E, eskiden e, böyle e, işte aşk hikayeleri vardı e, ve satılıyordu e, benim çocukluğumda.
Ha.
E, yerlere sererlerdi. Ben de oradan gider alırdım.
Ha böyle dizi dizi halinde şey, pardalyanlar falan gibi şeyler mi?
Mesela e, yani yo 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 hayır hayır tercüme değil, tercüme değil.
Ne? Yani.
Türkçenin kendi şiirleri bunlar.
Ha, şiirler.
Mesela e, e, Kerem ile Aslı.
Ha.
E, ondan sonra e, Hüsrev ile Şirin.
Hmm.
E, buna benzer e, şiir kitapları vardı. Orada diyor ki aldı Aslı diyor, sazı alıyor, bir şiir söylüyor. Aldı Kerem diyor, Kerem alıyor, sazla birlikte ona cevap veriyor.
Ha, kız da sazını çalıp söylüyor değil mi?
Ve tabii tabii buradaki şiirler nitekim e, halk ozanları tarafından orada da e, şarkı olarak söylenir.
Ne güzel. Hmm. Hmm. Hmm.
Bugün Genji Müzesi'ne gittiğin zaman benim buraya burada çevirdiğim şiirleri e, Genji Müzesi'nin içinde şarkı olarak dinlersin, müzik olarak dinlersin.
Hmm. Ya, ya.
Onlarda da bu gelenek, bizde de bu gelenek olduğundan dolayı, dolayısıyla ben kendi geleneğimizden esinlenerek bunları öyle çevirdim. Fakat tabii orada e, kafiye bulmak çok mühim, konuyla ilişkisini bulmak çok mühim. Yani şiir çevirmek, düz yazı e, çevirmekten çok çok daha zor.
Tam da onu söyleyeceğim.
Yani evet.
Ee, yani metafor kullanıyorlar değil mi?
Tabii.
Japon e, şiirinde özellikle.
Tabii gördün yani mesela sen benim e, burada diyor ki sen benim yaban kara, yani çocuk senin yaban karanfilin ama yaban karanfili dediğinden dolayı sarayda yetişmemiş olan birisi, ham birisi diyor.
Bazı şeyler. Var mı bir iki örnek? Hmm. Ha. Hmm. Hmm.
Yani sen de benim yaban karanfilimsin diyor.
Bu semboloji aslında haikularda filan biraz biraz devam ediyor değil mi? Mesela mevsimlerden bahsediliyor.
Tabii.
O dönemlerde çıkan e, şeyleri, e, çiçekleri, bitkileri çok iyi tanıyorlar.
Şimdi
Ondan bahsedince o aslında mevsimi belli ediyor.
tabii. Tabii şimdi bile hala mektup yazılırken e, genellikle mevsimlerden bahsederler.
E,
Yavaş yavaş işte sonbahar gelmeye başladı.
evet.
E, sonbahar biraz hüzünlü bir mevsimdir. Siz nasılsınız, kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Umarım inşallah iyisinizdir filan diye böyle giriyorlar genellikle mektupla, e, şeyle mektuplara filan.
Bu arada hala mektup yazıyorlar biliyorsun.
Evet.
Klasik mektup e, Japonya'da özellikle yılbaşında acayip çok e, atılıyor.
Evet. Klasik giriş böyledir yani. Ya mevsimlerden bahsedilir devamlı yani.
Hala. Doğru, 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 doğru.
Mevsimler, mevsim geçişleri gerçekten e, çok önemli.
Hmm. Hmm.
E, yalnız yani şunu belirtmek zorundayım. Yani bu şiirler çok eski şiirler olduğundan dolayı buradaki metaforları anlamak, buradaki metaforları aynen Türkçe'de düşürebilmek gerçekten çok zor. Bir örnek vereceğim.
Bir örnek evet.
Bundan evvel bir örnek vereceğim mesela.
İyi olur. Hmm.
E, şimdi e, burada e, yani e, burada şöyle bir yazı var. Burada yani burada gösteriyorum.
Kameraya gösterebilirsin evet şuraya. Hı.
Burada Türkçeleri var, burada Japoncaları var. Tamam mı?
Evet.
Japoncasını e, okuyorum şimdi. Diyor ki Japoncası şöyle. Nagusamoru, tabii yedinci yüzyıl şiiri bu. Bu daha şeyden, Genji'den de eski.
Evet. Daha da eski. Hmm.
Evet. Nagusamoru, kokoro, kokoro mo ariya, ariyato, wagamomo, wagamoko ka, e, yamazu, yamazu de demishi, e, karunouchi wagatachi kikeba, damatsuki unebi no yama ni Nakutori no koe mo kikoezu.
Hocam onun Türkçesini okusan istersen.
Evet, şimdi burada diyor ki, şimdi evet burada burada şimdi e, okuyoruz burada.
Ha, koptu gitti şeyler, samuraylar. <laughs>
Tabii anlamı yok yani biz e, çok da eski bir Japonca diyor ki belki teselli bu ama yani hiç değiştirmeden, kafiye koymadan olduğu gibi.
Evet.
Yani bana şöyle bir eleştiri getir. Sen neden değiştiriyorsun el alemin şiirini?
Hmm.
Aynen olduğu gibi yazsana. Evet, olduğu gibi yazıyorum. Burada çeviriyorum. Bakalım anlaşılıyor mu?
Bak ne olacak şimdi.
Yani ne olacak şimdi?
He.
Şimdi siz ona bakın yani.
He. Over translation diyorlar ya, fazla e, olmasın diye, bakalım ne oluyor.
Şimdi diyor ki evet şimdi bak belki teselli olur diye benim de kalbim vardı ki karımın her zaman gittiği karının pazar yerinde. Bir de şimdi yani karımın diyor, karısının adı da karu. Tamam mı?
Ha.
Şimdi <laughs> şimdi karımın karım karım karının filan diye çevirmem lazım.
Karunun, <laughs> karunun, karunun. Ne oldu şimdi? Oldu. Evet.
Yani karının pazar yerinde ayakta dikilip dinledim. Tamata'da, Unebi Dağı'nda öten kuşların seslerini duymadan Tamahoko'nun yolda yürüyen insanları arasında bir kişi bile yoktu, benzemiyordu. Kim benzemiyordu, kime benzemiyordu söylemiyor bak.
Oh. Of.
Subject yok, object de yok yani burada, tamam mı?
Evet, özne yok, evet, nesne yok, evet.
E, nesne de yok yani. Herkese yönelerek karımın adını bağırdım, yenimle sildim. Neyi sildin?
Neyi sildin? Evet.
Camı mı sildin?
Yenimle sildim.
Gözyaşlarını mı sildin?
Evet, evet.
Gözyaşlarını siliyor işte. Şimdi tabii dolayısıyla yani buradaki çeviri de yani doğrudan doğruya çevirdiğin zaman hmm.
Ha.
yani kaynak odaklı çeviri diyoruz biz. Yani orada ne görüyorsan bunu çevirdiğin hmm. zaman Türkçe'ye yani eksiltiler, belirsizlikler, anlam örtüklükleri, anlam kopuklukları göze çarpıyor burada, tamam mı?
Hmm.
Anlamı bile yakalayamıyor bu yani, tamam mı? Bu tür sadık çeviriyle sorunlu bir erek metin yaratılacaktır diyor, tamam mı? Yani nasıl anlayacak? Kimse anlayamayacak yani bunu.
Aa.
Yani bunu yani
Evet. Bir de çok böyle tekleyerek gidiyor yani. Motor çalışmıyor gibi, akmıyor.
tabii tabii akmıyor tabii.
Halbuki şiirin, şiirin güzelliği akmasındadır yani. Hmm.
Yani, ama yani Türkçe, yani biz oradakini çeviriyoruz Türkçe'ye, yani kelime kelime çeviriyoruz ya, ondan dolayı bir transformasyon geçirmeden çeviriyoruz yani.
Hmm. Evet. Katır kutur oluyor.
Evet tabii.
Peki hocam senin çevirinde ne oldu? Şimdi onu dinleyelim.
Şimdi bir, bir dakika, şimdi burada diyorum ki anlamı bile yakalayamayan bu tür sadık çeviriyle sorunlu bir erek metin yaratılacak. Türklere Japon sev, şiirini sevdirmemiz asla mümkün olmayacaktır. Ki aynı yöntem diyor başka dillerde de benzer şekilde sonuçlar doğuracaktır. Bunu istersen İngilizceden çevir, ister Yunanca'dan çevir, ister Latinceden çevir, hangi dilden çevirsen yine aynı sonuç alacaksın yani.
Tabii. Tabii. Hmm.
Yani aynı şiirin ölçülü, uyaklı ve erek odaklı, yani kendi dilimize yönelik olarak yaptığımız çevirisi şiirin anlamını ve biçimini rahatlatıyor.
Yerelleştirmezsen olmaz.
Bu çeviri nerede? Şimdi bu çeviri arkada. Şimdi olay şu.
Evet.
Hiç beklemediği bir anda karısının ölüm haberini duyan Hitomaro, uzun şiir yazan kişiden bahsetmiştim ben.
Evet.
Yıkılır ve ne yapacağını bilemez. Acısını biraz olsun hafifletmek için karısının sık sık gittiği pazar yerine yürür. Ve diyor ki orada, kanayan şu yarama bir merhem olur diye karımın çok sevdiği pazar yerine vardım.
Hmm.
Tamata meydanında göz atarken çevreye Unebi Dağı'ndaki kuşları duyamadım. Karım sağdır diyerek baksam da insanlara Tamaoka yolunu gözüm boşa taradı. Gördüm artık adını anmak bile hoş seda. Kimonomun koluyla sildim gözyaşlarımı diyor.
Muhteşem, harikulade.
Evet. Kimonomun kolu. Şimdi bunu böyle çevirmediğin zaman şimdi e, tabii yani bunu düzeltip yeniden yazmak gerekiyor.
Evet, sen Türkçe'ye şimdi hediye ettin yani. Başka bir şey oldu. Hı.
Hmm. Şiiri aynen olduğu gibi yazdığınız zaman hiçbir anlam çıkmayacaktır. Onun için burada beni gerçekten en çok zorlayan şiirler oldu.
Hmm.
En çok.
Peki hocam, hemen
Yani düz yazıda zorlayacak gramer hataları falan, onlara girmek istemiyorum.
onlar değil. Onlara girmeyelim.
Yani onlara girmek istemiyorum.
Şimdi zaten dördüncü bölüme geçeceğim ben.
Hmm. Evet.
Rüzgar kitabına, Rüzgar bölümüne geçiyoruz.
Evet.